Probiyotik içecekler ve yiyecekler bağırsak hareketlerinin hızlanmasına, daha doğrusu dengelenmesine neden olur. Mesela ishalse bir kişi onun normal bir e, pozisyona gelmesine veya kabızsa yine normal bir dışkılama şekline çevrilmesine neden olur. Probiyotik besinlerin içerisindeki bakteriler bağırsak florasını koruyucu e, ve tedavi edici özelliktedir. Bu nedenle günlük beslenmemizde e, probiyotik besinlere çok rahatlıkla, e, güvenilirlikle yer verebiliriz. Bunlar kefir, içecek olarak kefir kullanılabilir. Probiyotik yoğurtlar e, yine günlük beslenmemizde bağırsak hareketlerinin korunması, aynı zamanda gastrointestinal sistemin de e, kendisini koruması, bakteri florasının, sağlıklı bakteri florasının oluşması açısından bize gerçekten çok fayda sağlayacaktır. Probiyotik besinlerin tüketim miktarı olarak mesela günde bir su bardağı kefir, iki bardakta probiyotik yoğurt tüketilmesi yeterli. Daha fazlasının vücuda çok ciddi bir faydası yok ama probiyotik besinleri çok tüketmenin vücuda herhangi bir zararı da yok. Zaten günlük beslenme içerisinde belli bir oranda tüketilebilir. Mesela yoğurt tercih edilecekse bu bir probiyotik yoğurt. Günlük tüketilen yoğurt miktarını probiyotik yoğurda çevirmek e, gibi ufak bir etkiyle gayet güzel e, probiyotik tüketimini de beslenmemize katabiliriz.